Merhaba gezginler, ben SkipGuide'ın sanal turist rehberi. Bugün Londra'nın göbeğinde City of London'ı Southwark'a bağlayan London Bridge üzerindeyiz. Bir yanınızda The Shard göğe uzanır, diğer yanınızda nehrin üzerinde tek sıra halinde süzülen tekneler. Rüzgar Thames'in üzerinden yüzünüze serinlik taşır. Hazır mısınız? Şehrin en çok adı karıştırılan ama en çok hikaye barındıran köprüsünde birlikte yürüyelim. Burası ne ve neden önemli? London Bridge, Roma döneminden bugüne aynı geçiş noktasında defalarca kurulmuş bir köprüler zinciridir. Şu an üzerinde yürüdüğünüz köprü modern, sade ve işlevsel bir tasarım. Gösterişli kemerler ya da kuleler yerine kentin günlük hayatını sessizce taşıyan bir omurga gibi çalışır. Onu özel kılan da bu. Her gün binlerce insanı şehrin finans kalbini ve tarihi pazarlarını birbirine bağlar. Neredeyiz? Çevrede neler var? İngiltere'nin başkenti Londra'dayız. Kuzey yakada City'nin taş cepheli binaları ve Fishmongers Hall, güney yakada Borough Market'in kokuları, Southwark Katedrali'nin kuleleri ve The Shard'ın cam yüzeyi var. Birkaç dakikalık yürüyüşle nehir kıyısındaki patikaya inip H M S Belfast'ın yanından Tower Bridge yönüne uzayabilirsiniz. Batıya döner, Jubilee Walkway'e bağlanırsanız South Bank'ın sokak sanatçıları ve kafeleri size eşlik eder. Kısa ama güçlü bir tarih turu yapalım. Orta Çağ'daki ünlü taş köprü yüzyıllar boyunca üstünde dükkanlar ve evler taşıdı. Güney ucundaki kapısında kesik başların sergilendiği karanlık bir geçmişi de vardı. on dokuzuncu yüzyılda John Rennie'nin granit kemerli köprüsü görevi devraldı. yirminci yüzyılın sonunda bu köprünün taş kaplamaları sökülüp Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Arizona eyaletindeki Lake Havasu City'ye taşındı. Bugünkü köprü ise çelik ve betondan modern bir yorumu temsil ediyor ve bin dokuz yüz yetmişli yılların başında trafiğe açıldı. Sık karışan bir detay. London Bridge ile Tower Bridge aynı köprü değildir. Kuleleri ve açılır kanatları olan o ünlü simge birkaç yüz metre doğudaki Tower Bridge'tir. London Bridge daha sade görünümlüdür. Gücünü çizgisinden ve konumundan alır. Nasıl ulaşılır? En kolayı London Bridge istasyonuna gelmektir. İstasyon çıkışından iki üç dakikada güney ucuna varırsınız. City tarafından geliyorsanız, Monument ve Bank yönünden kısa bir yürüyüşle kuzey ucuna ulaşırsınız. Rota düzdür. Tekerlekli sandalye ve bebek arabası ile geçiş rahattır. Nehir kıyısındaki patikalar fotoğraf ve kısa molalar için idealdir.
Ne zaman gelmeli? Gün doğumunda köprü neredeyse size ait olur. Mavi saat denen kısa dilimde gökyüzü derin bir maviye dönerken The Shard camlarında ilk ışık parlar. Gün batımına yakın saatlerde güney yakadaki kafe ve pazarların ritmi yükselir. Nehirdeki yansımalar altın bir tonda parlar. Yağmurdan sonra çekinmeyin. Islak taş ve asfalt ışığı ikiye katlar ve karelerinizi zenginleştirir. Ne kadar süre ayırmalı? Hızlı bir geçişle on beş dakikada karşıya varırsınız. Ama köprünün tadını çıkarmak için yarım saat ayırın. Ortada beş dakika durun, iki yöne bakın, sonra kıyı patikasına inip bir on dakika Thames'in akışını izleyin. Çevreyi de gezecekseniz en az bir saat planlayın. Borough Market'te kısa bir atıştırmalık ve Southwark Katedrali'nde iki dakikalık sessizlik turu tamamlar. Nasıl gezilmeli, nerede durmalı? Kuzey ucunda korkulukların üzerinden City silüetini yan perspektifle alın. Ortaya gelince güneyde The Shard ve kuzeyde kare blok cepheleri bir karede toplayın. Güney ucunda Borough Market tabelasının hemen önünden nehre inen merdiveklerden kıyı yürüyüş yoluna çıkın. Su seviyesinin sesini duyunca ritim yavaşlar. Balıkçı teknesi ya da bir nehir otobüsü geçerken köprünün alt kemerlerini kadraja alıp derinlik duygusunu artırın. Bilet gerekir mi? Hayır. Köprünün kendisi kamusal alan. Yürümek, izlemek ve fotoğraf çekmek ücretsizdir. Yakın çevrede biletli alanlar vardır. The View from the Shard gözlem katı, Southwark Katedrali'nin bazı bölümleri için bağış, belirli dönemlerde parlamento turları gibi. Ama köprü deneyimi tek başına bütçe dostudur. Yanınıza ne alınmalı? Rahat tabanlı ayakkabı şart. Rüzgar nehir üstünde sert esebilir. İnce bir rüzgarlık iyi olur. Fotoğraf çekecekseniz, telefon için bez bir mendil ve flaşsız çekime uygun ayarlar işinizi görür. Gece uzun pozlama deneyecekseniz minik bir tripod faydalı ama kalabalıkta kimseyi engellemeyin. Su şişesi ve küçük bir atıştırmalık Borough Market turuna kadar idare eder. Ne görülmeli, ne yapılmalı? Güney yakada Borough Market'te atıştırmalık alın. Kokular ve tadımlar arasında kısa bir tur atın. Southwark Katedrali'nin iç mekanında taşın ışıkla sohbetini izleyin. Kıyıdan doğuya doğru yürüyüp H M S Belfast'a selam verin, arkada Tower Bridge görünecektir. Kuzeye geçtiğinizde Fishmongers Hall ve çevresindeki City cephelerine bir bakın, kentin resmi yüzü burada ağırbaşlıdır. Thames Path boyunca birkaç dakikalık ekstra yürüyüş en iyi kareleri getirir. Halk inanışları ve küçük efsaneler olmadan köprü eksik kalır mı?
Meşhur çocuk şarkısı London Bridge is Falling Down yüzyıllardır dillerde. Köprünün yıpranıp yenilenmesine, hatta yağmacı saldırılarına atıf yaptığı söylenir. Kimine göre bu şarkıyı mırıldanıp ortada kısa bir sessizlik yapmak şans getirir. Gerçek mi, masal mı? Belki ikisi birden. Ama şehrin ritüelleri böyle doğar. Bir de şaşırtıcı bir yolculuk hikayesi var. on dokuzuncu yüzyıldaki taş köprü sökülüp taş kaplamalarıyla birlikte okyanusu geçti ve Amerika Birleşik Devletleri'nde Arizona çölünün ortasında yeniden kuruldu. Bugün orada da London Bridge adıyla geziliyor. Tabii ki sadece taş cephesi eski, taşıyıcı sistemi yeni. Bu, Londra'daki köprünün yerinde olmadığı anlamına gelmiyor. Buradaki modern köprü, kendi döneminin mühendislik diliyle şehir akışını taşıyor. Kimler için uygun? Aileler için geniş kaldırımlar güvenli. Yaşça büyükler için düz rota ve çok sayıda oturma noktası var. Erişilebilirlik iyi. Rampalar ve asansörlü istasyon bağlantıları geziyi kolaylaştırıyor. Fotoğraf meraklıları günün her saatinde farklı bir ışık yakalar. Romantik bir yürüyüş arayanlar gün batımını seçsin. Yalnız gezenler için köprünün ortasında iki dakikalık bir sessizlik, şehrin uğultusunu tatlı bir arka plana dönüştürür. Kısa bir rota önerisi. London Bridge istasyonundan çıkın, güney ucundan köprüye adım atın. Ortada beş dakika durup iki yöne bakın, bir kare alın, kuzeye geçip Thames Path'e inin. Su seviyesinden köprünün alt çizgilerini fotoğraflayın. Geri dönüp Borough Market'te on dakikalık bir atıştırmalık molası verin. Vaktiniz varsa Southwark Katedrali'ne uğrayın. Taşın serinliğine elinizi koyup bir an durun. Aynı gün içinde hem köprünün ritmini hem mahallenin kokusunu yakalamış olursunuz. Son bir düşünce. Bazı köprüler gösterişlidir. London Bridge ise göze batmadan şehirle birlikte nefes alır. Üzerinde yürürken sadece karşıya geçmezsiniz. Londra'nın günlük hikayesine küçük bir cümle eklersiniz. Şimdi sorun kendinize. Bu manzarada gözünüz nereye takıldı? Dışarıdan camına mı, nehrin akışına mı, yoksa karşı kıyıdaki pazarın kalabalığına mı? Bir sonraki adımda hangi ayrıntıya döneceksiniz? Bu şehre ait daha fazla görülecek yer, skip guide nokta com'daki haritada yer alıyor. Haritaya erişmek için Q R kodunu tarayın ya da açıklamadaki bağlantıya tıklayın.